Günaydın.
Sana iyi haberlerimiz var. Tedavin işe yarıyor.
Bağışıklık sistemin de olumlu yanıt verdi tedaviye.
Biraz erken ama bakalım. Yukarı bak. Gayet güzel. Bakalım beynimiz neler yapabiliyor. Y ile başlayan hayvanları say bakalım.
Ee, yengeç, yunus ve yaşlı fil.
Bir öncekinden iki tane daha fazla, bravo. Deniz,
Hı.
şu evlatlık konusuyla ilgili kendini kötü hissetmiyorsun değil mi?
Yo, ben beşinci sınıftan beri biliyordum ki.
Nasıl yani? Nereden biliyordun?
Çukur çene. Benimki öyle, babamınki değil. İnternetten baktım ben. Kalıtımsal bir şeymiş.
Doğru. Otozomal dominant kalıtım. Yani baskın kalıtım. Anne ve baban da olmadığına göre biyolojik olarak bir akrabalığın olamaz. Hoca başından beri biliyordu.
Eminsin değil mi iyi olduğuna?
Eminim. Bu dert ettiğim bir şey değil. Onlar benim ailem ve ben onları çok seviyorum. Gerçekten.
Uyandın mı?
Durumu nasıl?
Ha.
Gayet iyi, merak etmeyin.
Ya çok teşekkür ederiz. Yani her şey için sağ olun.
Ateş Bey'e de teşekkürlerimizi iletin lütfen.
Tabii.
Ne haber?
Süper.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.